Abi anam öldü, ağlayanım yok. Ya bana kim beddua etti Medet abi ya? Ben kime kötülük ettim de Allah bana bunu reva gördü.
Oğlum Bahtiyar, av var, avcı var. Ben sana kalk dedim geyik. Sen oldun avcı, oturdun. Sonra ne oldu? Kaptı seni bir ala geyik, iyi mi?
Ya abi geyiğe de hakaret etme yani şimdi. Onun da en azından bir gözleri var abi. Kapımıza dayandı diyorum ya. Yollarda koşa koşa nasıl ektim bir Allah biliyor bir ben biliyorum ya.
Oğlum herkes dua eder ama kimin duası kabul olur onu Allah bilir. Demek ki kız çok yalvarmış.
Ya Medet abi sen de herkese gelince Medet, imdata gelince tıs.
Şşt! Bana bak, ben imdata el kaldırmam. El kaldırırsam da indirmem. Zaten gıcığım.
Abi bizim iş ne olacak ya?
Oğlum, kız senin baldızın değil mi?
Nerede? Şale'yi göremedik bile abi.
Önce mürvetin mürveti, ondan sonra senin mürvetin. Bulacaksın kendine bir bacanak.
İlla ki. Yaradan hiç çirkin kulu yaratır mı çiftememiş abi, değil mi? Bizim bakışlarımız çirkin. Bu tokatlayancak sen bacanak olursun.
Hadi lan.
Tamam ya.
Kuzuyu başka çayıra salacaksın Bahtiyar'ım. Burada davar yok. İyi mi?